Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Kiko'nun Sevgililer Günü koleksiyonundan iki ürün aldım. Çok çok beğenerek aldım. Sizinle denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Onun dışında da yine deneyeceğimiz farklı ürünler olacak. Bu aralar çok fazla dudak ürünlerine sardım. Çok fazla deneyeceğimiz dudak ürünü var. Hepsini bu videoda dener miyim bilmiyorum ama birkaç tanesini denemeye çalışacağım ve diğerlerini de göstereceğim size. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu ürünlerin çoğunu artık ilk olarak Instagram'da Reels olarak deniyorum. Özellikle dudak ürünlerini, daha kolay denenebilir ürünleri Instagram'da deniyorum. O yüzden beni takip etmiyorsanız Instagram'da takip ederseniz mutlu olurum. Şimdi hemen size deneyeceğimiz ürünleri göstereyim. Fiyatlarından bahsedelim. Sonra da denemeye başlayalım. Şimdi ilk olarak bence bu videonun yıldız konusu Kiko'nun bu Sevgililer Günü koleksiyonunun parçaları olacak. Aslında bayağı geniş bir koleksiyon ve birkaç fotoğraf çektim. Onları buraya koymaya çalışacağım ama şu lip balm'ı bulabilmenin ve hani yani çok az sayıda geldiği için ona yetişebilmenin heyecanıyla çok güzel fotoğraflar çekemedim. Ve diğer ürünlere de bakamadım. Hani böyle direkt iki ürüne odaklı bir şekilde gitmiştim. Ama bulabildim. Yani bu inanılmaz güzel bir şey. Reels olarak paylaştım. Hemen göstersem mi diye düşünüyorum. Yoksa denediğimiz zaman mı göstersek ama bence göstermeliyim ya. Bu inanılmaz güzel bir şey. Bu arada koleksiyonun adı Powerful Love. Çok güzel bir koleksiyon olmuş. Yani likit farları, dudak kalemleri, her şey var. Ten ürünü hariç her şey var. Krem allık var, toz allık var. Çok güzel bir highlighter vardı ama o benim çok ilgimi çekmedi. Ben far paletine ve bu balma bayıldım. Dünden beri gerçekten açıp açıp bakıyorum, izliyorum. Reels'ta da çok güzel duruyordu ve açamıyorum. Çok dikkatli açmaya çalışıyorum. Hani bir şey olursa gerçekten üzülürüm. Tam bir görsel şov yani. Bir lip balm. Diyeceksiniz ki ne kadar abarttın ama umarım ışıltısı görünür. Şimdi bu ışıkta <gasps> görünüyor. <laughs> Çok güzel değil mi? Arkadaşlar çok güzel. Fiyatı iki yüz yirmi lira. Reels'ın altında da değer mi diye soranlar olmuştu ve bu videonun altında da mutlaka olacaktır. Ben şöyle e, söyleyeceğim. Elbette ki bir lip balm ihtiyacı olup da illaki bu ürünü alınlık bir ürün bu değil. E, bu bir koleksiyon ürünü ve hani şunu şunu görmek ve içinin hoş olması. <laughs> ben Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Gerçekten yani hani şunu şöyle görmek bana inanılmaz mutluluk veriyor. Hani böyle bir ürünüm olsun ve yani mutlu olayım istiyorsanız, bütçeniz varsa alabileceğiniz bir ürün. Onun dışında zaten deneyeceğiz ve göreceksiniz. Işıltısı ve verdiği o hafif ha, konuşamadım. Verdiği hafif pembelik çok çok güzel ama muhteşem bir nemlendirme, muhteşem bir renk olayı yok. Sadece güzel bir koleksiyon ürünü. İkinci ürünümüz de far paleti. Far paletinde üç renk var. Far paletlerini güzel bir şekilde çekebilmiştim. Fotoğraflarını koyacağım. Ben bu rengi tercih ettim çünkü günlük olarak ben e, bu renkleri çok kullanıyorum. Şu aralarda tüm far paletlerinde bu renkleri tercih ettik. Bunun farkındayım ama şöyle istedim.
Ee, Wet n Wild'ın far paletini ben çok beğeniyorum. Lights Off'u. Ama kapağı kırılıyor. Hijyenik olarak hiç iyi değil. Sürekli onu kullanıyorum. Ona muadil bir şey bulmaya çalışıyorum. Hani muadil derken benzer dursun. Onun bir farını çok beğeniyorum. Bu e, koleksiyondaki bu far paletinin bir farının da ona ışıltı olarak benzediğini düşünüyorum. Tabii ki çok çok daha iyisi ama ben onu daha çok beğeniyorum. Hani o altmış liralık far paletini daha çok beğeniyorum. Sadece paketleme olarak hani daha böyle sağlam bir ürün olsun diye deniyorum sürekli farklı markalarda. O yüzden bu rengi tercih ettim. Çünkü pembe paleti beğeneceğinizi tahmin ediyorum. O yüzden bu açıklamayı yapmak istedim. Ben gittim yine çok sevdiğim günlük <laughs> tonları aldım. Kahve tonlarını aldım. Paketleme çok güzel. Far paleti dört yüz lira. Şöyle bir aynası var. Bayağı sağlam, çok güzel bir aynası var. Ve renkler bu şekilde ama şöyle açılmadığı için şöyle göstereyim size. Renkler bu şekilde. Ben günlük olarak bu tonları çok fazla kullanıyorum. Ve siyahı da biliyorsunuz ki kirpik dibinden geçiyorum eyeliner gibi. O yüzden bana çok güzel geldi bu far paleti ve bunu tercih ettim. Bunun dışında diğer deneyeceğimiz ürünlere gelelim. Ee, yine yeni alışverişlerimden Instagram'da paylaşmıştım. Herhalde bir, bir buçuk hafta oldu diye tahmin ediyorum. Real Technique'in fırçalı, fırça setini aldım. Rossmann'da indirimliydi. üç yüz elli liraya düşmüştü. Şu an fiyatı beş yüz küsür lira. E, bu fırça setini aldım. Ben bayağıdır, yani aldığımdan beri, hani bayağıdır dediğim bir buçuk haftadır kullanıyorum ve üç dört kez yıkadım. Sadece şu an şov olsun diye yerine yerleştirdim. Bugün sizlerle bu fırça setini de deneyeceğiz. Yorumlarımı da yapacağım bu setle alakalı. Bunun dışında da iki dudak ürünü daha ekledim. Bunlardan bir tanesi yine Reels'ta denediğim bu Golden Rose'un üç D Mega Shine'ının yüz yirmi iki Sparkle Gloss'u. Ben böyle bir gloss denemedim. Yapı olarak falan asla söylemiyorum ama duruş olarak, ışıltı olarak inanılmaz iyi. Bunu da deneyeceğiz. Instagram'da mutlaka zaten görmüşsünüzdür. Ve Rival Loves Me markasının yine uygun fiyatlı elli liralıktı diye hatırlıyorum. Shine Bomb'unu deneyeceğiz. Bunlar da Kiko Gloss'lara bir tık e, renk olarak sanırım benzeyen glosslarmış. Bunlar dışında da Prox'in tintleri yanıma getirmiştim. Belki far paletinin aynasından görmüşsünüzdür diye söyleyeyim istedim. Şöyle göstereyim size. Ben pek bu videoda denemek istemediğime karar verdim. Çünkü pembeli oldukları için far paletiyle birlikte makyajın bütünlüğünü bozarlar diye düşünüyorum renk olarak. Şöyle göstereyim. Biz herhalde bir iki hafta önce Reels'larda denemiştik. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Hem yanakta hem de dudakta duruşlarını orada denemiştim. Ama burada da deneyeceğiz. Bu hafta bunları da denemiş olurum görmeyenler için. Ee, ama sanırım bugün denemeyeceğim çünkü çok fazla pembeler. Denemeye başlayalım. Ben her zamanki ürünlerimde kaşımı dolduracağım. Ben makyajımı yapacağım. Oraları hızlı hızlı geçeceğim. Hayır, geçmeyeceğim. Fırçaları deneyeceğiz. Pardon. Başlıyoruz. Tamam. Her zamanki gibi bazımdan birazcık kullanacağım. Wet n Wild Impossible.
Hemen şöyle fırça setiyle başlayalım istiyorum. Ben şöyle kutusundan çıkardım. Zaten söylemiştim size, bir haftadan fazladır kullanıyorum ve üç dört kez yıkadım. Ama size şöyle kutusunu da gösterebilmek için tekrar yerleştirdim. İçerisinde şöyle dört adet fırça ve bir sünger var. Ben aslında süngerli bir set istemiyordum. Bu videoda da süngeri denemek istemiyorum. Çünkü süngeri böyle bir hani kullandığınızda şey gibi geliyor bana artık, hani pis gibi geliyor ve bir daha kullanmak istemiyorum. Hani süngerim varken farklı bir süngeri kullanmak istemiyorum. E, o yüzden bunu daha sonra deneriz. Ama Real Techniques süngerleri daha önce denemiştik ve gayet güzellerdi. Ben fırçalar için bu seti aldım. Bunu da neden aldığımı söyleyeyim. Genelde sorulan sorulardan bir tanesi, fırça almak istiyorum ama ne fark var hani diğerleriyle aralarında diye. Ben de her zaman söylüyorum, süngerde de fırçada da çok yüksek fiyatlı ürünleri tercih etmiyordum. Eclipse fırçaları da, karıştırma fırçaları da benim gayet hoşuma gidiyor. Nascita'nın fırçaları da gayet güzel. Hani en fazla fırçaya elli lira altmış lira sanırım vermişimdir bu zamana kadar. Ama ben de artık bir denemek istedim. Gerçekten ne fark var diye. İlk olarak hani farkını söyleyeyim. Benim en e, bariz gördüğüm farkı zaten denerken siz de göreceksiniz. Fırçalar yumuşacık. Yani e, bir karıştırma fırçasında şöyle şöyle hareket yaparken mesela o kıllar batıyor ya, atıyorum işte kullandığımız diğer fırçalarda. Bunda hakikaten o yok. Yani böyle istediğiniz gibi karıştırabiliyorsunuz. Böyle hızlı hareketler yapabiliyorsunuz ve o batma hissini yaşamıyorsunuz. Ama ben her zamanki gibi bu tarz ürünleri yorumlarken şunu söylüyorum. Bütçeniz varsa, yani illaki bu ürün olsun, makyajınız inanılmaz görünecek, şöyle iyi böyle iyi demiyorum. Bütçeniz varsa evet güzel mi? Güzel. Ama onun dışında işinizi görebilecek bir sürü uygun fiyatlı fırça da var. Onun dışında da ne işe yaradıklarını söyleyeyim ama onu da söylüyorum. Ben her zaman amaçları dışında kullanıyorum. Sizler de öyle kullanın. Yani allık diye illaki allık uygulanacak diye bir şey yok. Şöyle bir allık fırçası var. Yumuşacık, çok güzel bir fırça. Toz allıklarda ben daha çok beğendim. Ama bronzer'da uygulayabilirsiniz. Yine farklı uygulamalarda yapabilirsiniz. Sünger zaten biliyorsunuz. Şöyle bir karıştırma fırçası var. İşte ben direkt aslında bunun için aldım. İkilileri de vardı ama onları çok yani istemiyordum. Almışken dedim böyle bir şey alayım, böyle bir set alayım. Yine çok beğendiğim bir fırça oldu. Farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Kapatıcı kullanmak için de bence güzel olur. Şöyle yine bir fırça var. Kapatıcı dağıtmak için kolay oluyor. Ve bir fondöten fırçası var. Ben allık uyguluyorum. Krem allıkları çok güzel dağıtıyor. E, fırçalar bu şekilde. Şimdi hemen çıkarayım. Makyajımıza başlayalım. Güzeller ya. Bayağı güzel yani. Ve yıkandığımda da hiçbir sorun tabii ki olmadı. Yani Eclipse fırçalarda bile kıl dökme problemi olmuyor. Zaten Real Technique'de olmasını hiç hiç beklemezdim. Olmadı da. Normalde fondöten fırçasını kullanmıyorum. Fondöten fırçası olarak kullanmıyorum. Krem allıkları dağıtıyorum. Ama şu an görmeniz açısından fondöteni uygulayacağım. Mutlaka bir süngerle geçerim diye düşünüyorum. Çünkü her zaman hani fondöten fırçalarında iz kalıyor bence. Ama deneyeceğiz şimdi. Şöyle uyguluyorlar ya mesela. Hani şu hareketleri yaparken <laughs> biraz fazla mı bağırdım? Şu hareketleri yaparken asla o fırçayı hissetmiyorsunuz. Hani o kıl batmıyor.
Ve fırça izinin de en az olduğu fırçalardan. Fırçayla cildime bu şekilde bir uygulama yaptım ve bayağı da az ürün aldım aslında. Ürünü hakikaten emmeyen çok güzel bir fırça. Vallahi aslında üzerinden sünger geçmeseniz de olur. Ama hani daha doğal bir duruş olsun diye nemli bir süngerle geçmek tabii ki daha güzel. Ama geçmeye gerek de yok. Şöyle göstereyim. Ama ben geçeceğim. Hani daha doğal bir görüntü olsun. Şimdi gelelim göz makyajına. Şimdi kapatıcımı uygulayacağım için tekrar fırça setine dönüyoruz. Şu fırçayla kapatıcımı uygulayacağım. Kapatıcı olarak da ben yine Flormar'ın Eye Puff'unu aldım. Ee, dün ya da ondan önceki gün aldım. Kesinlikle şu an en iyi fiyat gratiste indirim başlamış biliyorsunuz ki. yetmiş liraydı. Haberiniz olsun. Diğer her yerde doksan üç lira gördüm. yüz küsür lira gördüm. Aklınızda bulunsun, şu anda çok çok iyi yetmiş lira. Ben hemen bir tane kaptım ve sıfır iki light rengini kullanıyorum. Hemen şunu bir uygulayacağım. Sonra da fırçayla alakalı yorum yapacağım. Şöyle şuraya. Alt tarafa şimdilik uygulamayayım dedim. Daha sonra temizlerken uygularız. Şöyle fırçayı da göstereyim. Yine yumuşacık. Şu hareket. Bahsettiğim hareket şu hareket. Asla batma yok. Ve çok güzel bir şekilde ürünü dağıtabiliyorsunuz. Gelelim far paletimize. Ben sıfır bir numarasını aldım. Şöyle göstereceğim. Harika bir paketleme. İlk olarak kolumda pigmentasyonlarını göstereceğim. Daha sonra da hemen denemeye başlayacağız. Renklerini şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu baz renk ve mat duruyor. Ben biraz ışıltı var e, gibi görmüştüm. Yani şuradan bakınca öyle gibi görünüyor. Ama mat. Işıltılılar harika. Ya ben çok beğendim. Umarım göz üzerinde de o hayal ettiğim makyajı yapabilirim. Hadi göz üzerinde denemeye başlayalım. Ben ilk olarak şu baz renkle başlayacağım. Ama güzel bir fırça getirmemişim uygulamak için. Şu karıştırma fırçamı Eclipse'in karıştırma fırçasından azıcık alıp dağıtmaya çalışacağım. Bu arada palet tozutuyor. Hani bunu pudraya şöyle ekstra destek olarak şu anda kullanıyorum. Güzel bir fırçayla full bir uygulamada yapabilirsiniz. Ama şu an benim için yeterli. Her zaman yaptığım gibi makyaj yapmak istiyorum. Çünkü günlük hayatımda da bu paleti kullanmak istediğim için nasıl kullanırdımı göstereceğim size. Yani nasıl uygulardım? Ben bu şekilde uygulardım. Şimdi fırça arıyorum. İlk önce koyu renkle başlayacağım. Şurada çok güzel bir kahve var. Bu fırçamı alıyorum. Dış köşelere çok hafif alacağım bu arada. Bayağı pigmentli bu farlar. Dış köşelere bu kahveyi uygulayacağım. Arkadaşlar aynada çok iyi duruyor. Ve birazcık şey gibi kahve, mürdüm gibi. Tam direkt kahve gibi durmuyor. Eyeliner da çok güzel olur bununla valla. Hani kirpik dibine geçtiğinizde çok güzel durur. İlk olarak şu koyu rengi, daha sonra şunu kullanacağım. Ben parmakla uygulayacağım. Çok hafif şöyle Uf, çok güzel. Hatta keşke direkt bunu mu uygulasaydım? Yok, birazcık da açık aydınlık rengi e, şu ba- baş kısma, <laughs> ilk kısma, göz pınarı e, kısmına uygulayabiliriz. Evet, buldum. Bu arada şöyle bir hata yapıyorum bu palette. Şimdi fark ettim. Çok fazla elinizi böyle sürmeye gerek yok. Şöyle bir pıt aldığınızda zaten far geliyor. Diğer türlü far tozutuyor. Fazla far almış oluyorsunuz ve dökülüyor. Hani şu bir pıt tamamdır. Gayet iyi. Şimdi yine far paletindeki şu siyah fardan birazcık eyeliner fırçamı alıyorum. Çok hafif kirpik dibinden geçeceğim. Çok hafif siyah farı da kirpik dibimden geçtim. Şimdi hemen altlara concealer'ımı uyguluyorum. Şurayı birazcık temizleyeceğim. Hemen bir rimel uygulayacağım. Rimel olarak en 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 sevdiğim L'Oreal'in Sky High bu Cosmic Black maskarasını uygulayacağım. Evet, şimdi bronzerımı uygulayacağım. Daha sonra balma geçeceğiz. E, bronzer ve allık uygulayacağım. Bronzer olarak Wet n Wild'ın Sunset Striptease'ini uygulayacağım. Ben yine gittim bunun aynısını aldım. Her seferinde diyorum ki almayacağım almayacağım. Çok beğeniyorum ve tam olarak aynısını e, yani güzel duranını bulamadığım sürece sanırım bunu almaya devam edeceğim. Bunu almak istemememin sebebi de yani. Ee, yenisini de yetmiş liraya aldım. O da indirimdeydi. Aklınızda bulunsun. Bence bayağı güzel bir bronzer. Aslında simli ama cilt üzerinde simli durmuyor. Rahatsız edici bir şekilde asla görünmüyor. Kesinlikle bakabilirsiniz. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Ben şöyle herhangi bir allığı kullanacağım. Göstermiyorum çünkü şu an bulamayacağınız bir allık. <laughs> O yüzden sakın beğenmeyin. Şöyle sadece ürünü, yani şunu göstermek için size e, uygulamayı yapıyorum. Yumuşacık. Allığımız da tamam. Gelelim en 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 sevdiğim ürüne. Lip balm'a. Daha sonra da diğer dudak ürünlerini deneriz ve en sonunda da ben N Y X'in kahverengi rujunu sürmek istiyorum bu makyaja. Bir de öyle görelim istedim. O ruju çok beğenmişsiniz. Çok çok iyi. Şu anda da indirimde fiyatı. Hani bu fiyatlara belki daha sonra bulamayabiliriz. Bence alacaksanız alın. <laughs> Şu an gayet iyi fiyatta. Ee, gelelim Kiko'nun balmına. Evet. <laughs> Ben e, çok beğeniyorum. Bakar mısınız? Trendyol'da bir sayfada çok çok uygun fiyata çok benzer bir ürün gördüm. E, markalı bir ürün değil ama sadece hani kullanmak için değil, <laughs> denemek için alabilirim diye düşünüyorum. Hani böyle belki ikisini karşılaştırmayız çünkü o sanki rujdu ama onu da deneyebiliriz eğer isterseniz. Çok uygundu çünkü onun fiyatı. otuz beş lira gibi bir fiyat görmüştüm ama marka yani iyi bir marka değil. <laughs> Ee, o yüzden böyle denemek istememiştim. İlk önce şöyle elimde göstereyim size. Bu arada bayağı çabuk bitecek bir ürün. Şöyle göstereyim ama. <laughs> Şey, kıyamadı eline sürmeye değil mi? <laughs> Vallahi çok güzel, ne yapayım? Bakar mısınız? Ha, bakar mısınız diyorum, hani bir numara var mı? Vallahi yok. Doğruya doğru. Ama şu yeterli. <laughs> Yeterli. Ben dudağımı iyice sildim, böyle kazıdım o kuruluklar gitsin diye tekrar uyguluyorum. Çünkü çok kötü durdu. Acayip kurumuş. Şöyle hafif çok güzel bir pembelik bırakıyor. Bence pembe bir dudak kalemiyle ruj niyetine de birazcık kullanılabilir gibi. Ama öyle tabii ki çok opak bir görüntü falan yok. Aslında bir tık var. <laughs> Söyleyeyim. Yani böyle parlak güzel bir ruj gibi duruyor aslında lip balm'dan öte. Şimdi gelelim sizin daha çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir ürüne. Ve altmış lira. Ben Gratis'ten aldım. Hatta altmış bir liraydı. Direkt onu söyleyeyim. Ya şu gerçek mi? <laughs> Çok iyi. Ee, şeyi soracaksınız. BİM'e gelen aktüel ürünlerle, Golden Rose ürünleriyle aynı mı diye. Ee, biz buna çok benzer olan bir gloss'u denemiştik. Ben şöyle düşünüyorum. Evet benzer ama kesinlikle bu çok daha iyi duruyor. Yapısı daha ince ve o ışıltılar daha böyle patlıyor, yani direkt e, dudakta görünüyor. Umarım bu ışıkta da görünür. Bence minik bir fark var arkadaşlar. Yani hiç bir hani fark yok değil. Şu mor, mavi ve pembe ışıltılar. Biraz daha böyle süreceğim. Şöyle. Yansımaların hepsini sim sim görebiliyorsunuz. Yani böyle teker teker pembe, mavi, mor. Çok güzel. Tabii ki bu ışıkta da böyle tek tek renkler, yansımalar görünmüyor. Ama ya o kadar iyi ki aynada dudakta baktığınızda. Eğer e, hani böyle renkli, hafif böyle morumsu duran, lilamsı duran glossları seviyorsanız mutlaka bakın, alın. Çok güzel. Yapı olarak da şöyle söyleyeyim. Her gloss'ta olan yapışkan his. Şimdi geçiyoruz. Hemen bunu siliyorum. Ee, Shine Bomb'u denemeye. Ve gerçekten o kadar çok dudak ürünlerine sardım ki ve dudaklarımın en kötü olduğu dönemde sürekli dudak ürünü almak istiyorum. Sürekli sürekli. Aa, daha Sephora'dan aldıklarımı sizinle denemedim. Keşke onu deneseydim. Kahve de makyaj. Acaba onu da mı denesek? <laughs> Çok çok dudak ürünü oldu. Başka bir videoda deneyelim madem onları da. Şimdi gelelim Shine Bomb'a. Bunu da elli liraya Rossmann'dan aldım. Rival Loves Me markasının sıfır altı numaralı Shine Bomb'u. Bu glossların çok güzel kokuları var. Böyle e, bu meyve suyu gibi birazcık. Şöyle rengini göstereyim. Işıltısı gayet güzel. Renk bu şekilde. Ve ışıltısı bayağı iyi. Ve benim içime şey sinmedi. Ben şey dedim ya size. Ay hemen sildim ama rengi gördünüz. Ee, bu benim günlük makyajım olacak dedim ya size. Hani e, far paleti kesinlikle benim günlük olarak kullanacağım favori far paletim olacak. Benim şu an günlük olarak kullandığım bir e, dudak şeyi var. E, nasıl diyeyim? İkilisi var.
Bir dudak kalemi ve bir de Sephora'nın dudak yağı. Bence onu da deneyeyim. Fazla dudak ürünü denedik ama içimden onu da denemek geldi. <laughs> Hemen siliyorum, onları getiriyorum. Ondan sonra da zaten videoyu bitiririz. Şimdi size ayıla bayıla kullandığım dudak yağını göstereceğim. Sephora'nın yeni dudak yağları. Üç rengi var. Bir tanesi böyle şeffaf gibi, hafif pembemsi ama çok renk vermiyor. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi de bu kahvemsi renk. Bunlar Fenty'nin sanırım glosslarının renklerine çok benzermiş. Bu da Fenty Glow'a benziyormuş. Kırmızısı da bir rengine benziyormuş ama hangisiydi şu an hatırlayamıyorum. Fotoğraflarını buraya koymaya çalışacağım. Ben kahvesini aldım. yüz doksan liraydı diye hatırlıyorum. Hem verdiği renk hem de çok güzel nemlendiriyor dudakları. O yüzden çok beğendim. Yani ben bunu uyguladığımda bazen altına balm bile sürmüyorum. Çok güzel bir şekilde nemini de veriyor ve şu an kuru dudaklarım için çok çok güzel. Şimdi rengini göstereceğim size. Ben günlük olarak e, Emile'nin aslında iki yüz üçü ile mi? Yok, iki yüz on bir ile uyguluyordum. Ama şimdi dedim ki biraz daha kahveleştirmek istiyorum ben makyajı. iki yüz on biri buldum Emily'nin. O yüzden dudaklarımı bununla çerçeveleyeceğim. Olur diye düşünüyorum. İki renk tutar diye düşünüyorum. Azıcık şunu kullanacağım. Yine bir dudak yağı için fiyat yüksek gelebilir ama ben çok beğendim. Yani hakikaten çok güzel nemlendiriyor ve renk de o kadar güzel ki sanki gloss gibi duruyor. Ben bunun kırmızısına da belki e, sonra bakarım diye düşünmüştüm. Şöyle tombik bir sünger aplikatörü var. Burada da bir rengini göstereyim. Işıltısı çok güzel yine. Bu arada N Y X'in rujunu sürmekten vazgeçtim. Bunu denememiştik. Ekstra bir ürün olarak bunu denemiş olalım. Bakar mısınız? Ya inanılmaz güzel. Yani o kadar çok ürün denedik ki başlığa hangi birisini yazacağım. Sonra hangi ürünün ne zaman, hani hangi videoda denedin dediğinizde ben de bulamıyorum. Ee, buna bir çare bulmak lazım. Bayağı gloss ve bu dudak kalemiyle daha güzel oldu sanki. Rengi bu şekilde. Evet, benim makyajımın son hali bu şekilde oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Denememi istediğiniz farklı ürünler varsa, bu uygun fiyatlı Trendyol muadil böyle e, ürünler varsa onları da bana atabilirsiniz. Onları da deneyebiliriz. Bu lip balm'a benzeyen ürün gibi mesela. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok çok öpüyorum sizi. Görüşürüz.